Özellikle polikliniğimize 35-39 yaş grubunda rahim ağzı kanseri şüphesi veya rahim ağzı kanseri tanısıyla gelen bir takım hastalarımız olabiliyor. Ve bu hastalarımızın aslında en büyük endişesi, ben çocuk sahibi olabilecek miyim? Evet, çocuk sahibi olabilirler gerçekten. Eğer erken tanı evresindeyse, yani daha hastalığın ilk aşamalarındaysa organ koruyucu yaklaşımla bu kadınların da çocuk sahibi olma şansları mümkün. Ama esas yaklaşım aslında rahim ağzı kanserinde hastalık oluşmadan hastalığın öncü lezyonlarını tespit etmek. O yüzden polikliniğimize başvuran kadınlarda bu doğal yoldan gebe kalmak isteyen bir çift de olabilir, tüp bebekle çocuk sahibi olmak isteyen bir çift de olabilir. Mutlaka ilk jinekolojik muayene esnasında pap smear testi yapılması çok çok önemli. Sonuç olarak rahim ağzı kanseri şüpheniz varsa veya rahim ağzı kanseri tanınız varsa bile çocuk sahibi olma şansınız mümkün.